Vallahi ne düşünüyorum, ne yaptıklarını bilmiyorlar, öyle düşünüyorum. 18'e niye çıktı? Dış güçler dediler. Düştü. Bu da iç güçler mi düşürdü bunu? Madem dış güçler bunu yapıyor, niye bir çıkarıp indiriyor?
Biliyorsunuz Tayyip Erdoğan dedi ki biz Çin modeline döneceğiz, faizi düşüreceğim, kur yükselecek. Kur yükseldikçe yükseldi, sonra bir gecede pat diye düştü. Sizce bu bilerek mi yapıldı?
Bence o hiçbir şey bilmiyor. Ben ondan iyi yönetirim.
Ama kitabını yazdım dedi ekonominin.
Evet. Vallahi ben de neler yazıyorum evde ama <laughs> hiçbir işe yaramıyor. Bugün dediğini yarın o da şey yapıyor, vazgeçiyor, unutuyor. Şimdiye kadar hep dua etmiştik Allah'ım gelsin diye. Şimdi diyorum ya Rabbi kurtar bizi. Memleketi de kurtarsın, bizi de kurtarsın. Mahvetti ülkeyi. Yazık torunlarımıza, gelecek neslimize. Bize dedelerden bir şey kaldı ama bizden hiçbir şey kalmayacak. Ha, hangisini sayayım vallahi? Keşke yazsaydım.
Siz daha önce oy verdiniz ama öyle mi?
Çok verdim, çok pişmanım. Çok pişmanım. Nasıl ettim o delili? İlk dönemler iyi geldi bize. Acaba bizi kandırmak için mi yaptılar? Yani bir şey denediler, bizi denediler, bizi kandırdılar. Şimdi de bence olmalı.
Peki şu an seçim olmalı mı?
Bundan da bir an önce kurtulmalıyız. Nasıl kurtulacağız? Milletin bir kısmı uyanıyor ama biri hala gaflet uykusunda.
Yani dolar düştü diye horon edenler, davul zurna, kıyamet.
Heh. Oo, o birkaç günlüktür öyle. O çıkar gene yakında. Hiç güvenmiyorum. Yok. Bu nasıl dolar mı basıyor? Nasıl düşürüyor doları? Evet, bunu dolar basacak hali yok.
Yani halk perişan, dolar çıkarken zamlar geldi, dolar indi ama hiçbir zam gitmedi.
Nasıl? Hiçbiri gitmedi. Gene aynı devam ediyor. Belki de onu esnafa suçu atmak için şey yaptı. Bakın yani esnaf ediyor, düşürmüyor. Bende bir hata yok. Yani Karadenizliyim, utanıyorum Karadenizli olmaktan bunun yüzünden. Bizi de rezil etti. Kendi de bilmiyorum. Yani hiç memnun değil. Çok oy verdim, çok da pişman oldum. Nasıl yanıldım? Beni bile kandırdı. Kanmam kolayına kandırdı beni. Halk biraz şey, nasıl derler, sabit fikirli ama çok yanlış. Sabit fikirli olmamak lazım.
Ya mesela Maliye Bakanı çıkıyor diyor ki benim gözlerimin içine bir bakın.
Aynen aşağı.
Yani ortada bir veri yok, bir rakam yok, hiçbir şey yok. Bu bir gecede kim o kadar doları sattı?
Hiçbir şey yok.
Ortada kimse yok.
Ha, kim yaptı?
Ama benim gözlerimin içine bak, ışıltılı gözlerime bak dedi.
He, oldu. Öyle kandırsın dursun bizi. Ne bileyim, yalanı beceriyorlar işte. Bence memleketi mahvetti.